Yasal uyarımızı okuyalım. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler, yorum ve tavsiyede bulunanların kişisel görüşlerine dayanmaktadır. Bu görüşler mali durumunuz ile risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Evet, inceleyeceğimiz hisse Karye. Ee, bu hisseyi hemen hemen her hafta analizini yapıyoruz. Ee, şimdi bu hafta şöyle bir baktığımızda özellikle e, son e, dört işlem e, bir taban oluşumu bize gösteriyor, olduğunu bize gösteriyor. Özellikle e, çarşamba günü oluşturduğu kapanışı otuz sekiz altmış altıdan yaptı. Şu mum e, bir doji mumu. Açılış bakın otuz sekiz altmış, kapanış otuz sekiz altmış altı, yani açılışla kapanış arasında hemen hemen hiç fark yok gibi bir şey. Yani bunlar e, genellikle e, taban oluşumlarında e, gözüken mumlardır. E, şimdi daha önce de bahsetmiş olduğum şu gri bölge vardı. Bu gri bölge e, bizim için tepki bölgesi olduğunu söylemiştik. Yani bu gri bölgenin en altına kadar gelip e, gelmeyeceğini bilemiyorum ama hani şu alan özellikle e, bir e, tepki bölgesi, yani buralarda bu hisse toplanır, alınır. E, hani çok böyle olağanüstü bir durum olmadığı sürece de buralardan e, döner diye düşünüyorum. Çünkü e, bakın şuralardaki özellikle mumlar ve e, yükselişin buradan başlamış olması e, en azından e, bu hissenin aşağı gitme ihtimali varsa da buradan önce bir tepki alıp e, daha sonra aşağı gidebileceğini düşünüyorum. Yani burayı direkt böyle, özellikle bakın şurada iki yüz günlük ortalama da var otuz dört lirada. E, burayı e, buradan bir tepki alır, yukarı gider. Eğer düşecekse de tepki aldıktan sonra düşer diye düşünüyorum. Yani e, hani düşer mi? Uzun vadede bence bu hissede şu an bir sorun yok. Zaten göstergeler e, özellikle haftalıkta baktığımızda şu şekilde mesela haftalık e, pivot seviyesine baktığımızda çok aşağıda yirmi dört liralarda falan. O yüzden hani buralara falan gelecek, aşağı kıracak, ancak o zaman uzun vadeli bozulma olur. Onun haricinde bu hissede uzun vadede bir bozulma yok zaten. Ee, eski zirvesi olan işte otuz yedi otuz sekiz liralarda şu an bir tepki almaya çalışıyor. Özellikle e, tabii ki pazar günkü seçimin etkileri pazartesi günü borsaya nasıl yansıyacak? E, onları da yakından takip edeceğiz. E, yani burada olumsuz gibi gördüğünüz bir durum olumlu olabilir borsa için. Her an her algı değişebilir. Özellikle bence şöyle diplerde oluşan e, şu oluşumlar e, Yani sonuç itibariyle bu borsa seçim stresi kaynaklı oluşmuş e, bir durum bana göre. E, seçim ne kime göre neye göre tabi bilemem. Hani olumlu bitse de olumsuz bitse de bu tabi olumlu olumsuz durumu tartışılır. E, sonuç itibariyle seçim stresi ortadan kalkacağı için e, hissenin e, şurada ben bir taban oluşumu e, yapıp daha sonra e, yukarı doğru yöneleceğini düşünüyorum. Yani şöyle bir hareket olabilir. E, bir çanak oluşturabilir şu şekilde bakın. E, tabanda artık daha nereye kadar düşeceğim diyor. Düşsem düşsem otuz üçe kadar gelirim. O da zor bence, dediğim gibi. Artık e, geçen hafta da zaten bahsetmiştim. E, gri bölge, e, şuradaki gri bölge artık e, tepki bölgesidir. E, buralar alım yerleridir diye defalarca söyledik. Daha fazla aşağı gelir mi gelmez mi orasını bilemeyiz ama sonuç itibariyle e, buralar alım bölgeleri. Ki nitekim de zaten e, şuradaki e, oluşumlar, mum oluşumları, özellikle bakın şu son oluşan mum e, kapanış, cuma günkü kapanış mumu, perşembe günkü mumun üstünde. E, bu da gayet e, olumlu bir boğa mum formasyonudur. E, bu mumun özellikle şu kapanış fiyatının üzerinde işte otuz dokuz kırk, yani kırkın üzerinde gelecek kapanışlardan sonra, e, kırklı fiyatların üzerine gelecek kapanışlardan sonra artık diyeceğiz ki tamam, buralar e, dip seviyelerdir ve şu e, çanağın oluşmasını bekleyeceğiz. Tabi bunların oluşabilmesi için bazı koşulların da bir araya gelmesi gerekiyor. Özellikle şu R S I'nin e, bize e, olumlu sinyaller vermesi lazım. Şu an evet biraz olumlu sinyaller gelmeye başladı. Şöyle o da kafayı yukarı doğru çevirdi. Ama e, özellikle güzel günlerin başlayabilmesi için kırklı ellili R S I'ların üzerine şöyle geçiş yapmamız lazım. Bu da bir anda olacak bir şey değil. Özellikle e, çok yıprandı. E, son üç haftadır dört haftadır bakın şöyle sert bir düşüş var. E, bu düşüşün toparlanması da e, kolay olmayacak. Ama dediğim gibi hani buralarda artık e, satım yeri değildir bana göre. Artık tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Buralar artık alım yerleridir. E, siyah olan e, E M O on üç kırk üç lira, öncelikle burası geçilmesi lazım. E, dediğim gibi direkt buralara gideceğini zannetmiyorum. Buralarda biraz oyalanıp e, şu çizgilerin kendine doğru çekmeye çalışacak ya da hızlı gitse bile siyahın üzerine kendini atsa bile kırk üç liranın üzerine tekrar geri gelip kırklı fiyatlarda oyalanıp hani bu çizgilerin kendi kendine aşağı doğru gelmesi için uğraşacaktır tahtacı. Ondan dolayı da bu da bizi buralarda biraz oyalar gibime geliyor. Ee, Ortalamalara baktığımızda özellikle şu turuncu olan yüz günlük ortalama kırk altmış beş. E, buranın aşılması gerekiyor. Buranın üzerine atması lazım yüz günlük ortalama. Daha sonra ma-, e, kırmızı çizgi olan on günlük ortalama, o da kırk bir yetmiş yedi. Zaten mavi olan elli günlük ortalama, bakın o da çok yukarıda kaldı, kırk altı lira. Hani bu ortalamaların şöyle aşağı doğru gelmesi lazım. O yüzden bu ortalamaları aşağı doğru çekecektir. Yani umarım hani bu ortalamalar aşağı doğru çekilirken hisse buradan daha aşağı kaymaz. Buralarda tutunur. E, yukarı doğru hareketler yapsa bile buraları çarpıp geri dönüp buralarda, e, dengelenir ve daha sonra, e, belki bir ay sonra diyeyim veya iki ay sonra tekrar, e, bir atak yapıp, e, eski zirveleri olan altmışlı fiyatlara doğru hareketini başlatır diye düşünüyorum. E, şu an artık dediğim gibi bir taban oluşumundayız. Artık yukarıda da çok fazla direnç oluştu. E, bu dirençlerin tek tek kırılması gerekiyor. E, özellikle kırk bir üzeri kapanışlar, kırk iki üzeri kapanışlar bizim için önemli olacak. Buraları takip edeceğiz. E, bu seviyelerin üzerine attıktan sonra ortalamaların üzerine çıkmaya çalışacağız. Özellikle, e, kırk beş kırk altılı fiyatlara doğru. E, ondan sonrası, e, kolaylaşacak. Yani yeter ki bir yükseliş trendi oluşturalım. Bakın şöyle bir taban oluşuyor. E, şimdi ne yapacak bu? Ara ara böyle yukarı doğru bazı hareketler yapacak. Mesela şu şekilde yapacak. Sonra bir daha geri gelecek. Şöyle bir daha gidecek. Geri gelecek. Yani ne yapacak? Bir trend oluşturacak burada. Şöyle bir trend oluşturacak. Yani böyle hemen direkt sert bir yükseliş yapıp, hani tabii bir kap haberiyle bu olabilir ama zannetmiyorum onu da yapacaklarını. Çünkü C M çok düşük. Yani bu hissenin biraz toplanması lazım. Böyle zikzak yaparak bir, e, yükseliş trendi kendiliğinden oluşturup, e, yukarı doğru bir noktadan sonra zaten kırk beş kırk altılı fiyatlarda, mesela şur-, şuradaki fiyatlarda belki bir anda, e, daha da hızlanacak ama özellikle şu göstergeleri olumluya çevirmesi lazım bunun için. Evet, e, bu hisse hakkında söyleyeceklerim bu kadar. E, umarım faydalı olmuştur. E, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.